Hep birlikte İrem ve Ege ve seninle birlikte Paris'e gidiyoruz. Geldik, Şanzelize'deyiz. Böyle bir anıydı yani, öyle İrem'e anlatırken açayım kamerayı dedim, sana da anlatmış olayım. Bağımsızlık Günü kutlamaları var diye böyle bir şey söylediler. Ve geldik. Selamlar selamlar. Şu an hasta hasta halimle <laughs> bu videoyu açtım. Şimdi neredeyiz? Havalimanındayız ve hep birlikte İrem ve Ege ve seninle birlikte Paris'e gidiyoruz. Şimdi bugün, yani bu sefer de bu vlogda bir günlük bir Paris ziyaretimiz olacak. Ondan sonra da e, yani bir gece kalacağız, döneceğiz. Döndükten sonra İstanbul'da duracağız. Sonra pazartesi günü tekrar biz İrem'le birlikte Dubai'ye gidiyoruz.
Dubai'ye gidiyoruz.
Dubai'de fuarımız var. Paris'te e, önemli bir kişiyle bir akşam yemeği yememiz gerekiyor. İşimiz için, ihracatlarımız için böyle çok önemli bir bağlantı kendisi. O yüzden e, böyle çok keyifli bir bir günlük bir şey olmuş olacak. Yani bir iki günlük, yani bir gece kalacağız, iki günlük bir şey olmuş olacak ve hatta güzelliği de Paris Fashion Week varmış bizde. <laughs>
Gitmişken oraya da
Biz de Paris Fashion Week'te olmazsak olmazdı.
Gitmişken oraya da bir gideceğiz.
Aynen. Ve bakın hani hepimiz şu an anlaşmış gibi yeşil.
Benim üstüm gri şu an.
Evet, nerede yeşil üstün olsun. Hepimiz anlaşmış gibi yeşiliz.
Yeşilin en kabul.
Fotoğraf çekilmeliyiz.
Yeşil ekibi olarak.
Fotoğraf çekilmeliyiz.
Böyle. Evet, hep birlikte fotoğraf çekeceğiz. Bol bol öyle eğleneceğimiz bir vlog olacak. Bu arada lansman sonrası, e, lansmandan sonra yani toplantı vardı. Toplantıdan sonra lansman vardı. Lansmandan sonra İzmir'e gittim. Başka ne yaptık? Bir şey yaptık mı?
İzmir'den sonra tatile gittiniz.
İzmir'den sonra da tatile gittim. Ve yani tam böyle hani tatili hak ettim ve dinlenmeyi hak ettim dediğim noktada o kadar fırtına vardı ki, <laughs> o kadar donduk ki gerçekten çok soğuktu.
Çok mu soğuk?
Hatta tatilin en son günü tight tight'ın üstüne eşofman falan <laughs> giydim.
Bir de denizdeyiz ya, tekne oradan es, buradan es, hem sallan
Evet.
Donduk, donduk resmen ve hasta olduk.
bilmem.
Ailecek hasta olduk. Ve işte yurt dışına çıkmadan önce de hatta Paris'e gelirken, yani Fransa şu anda P C R testini zorunlu kılmıyor. Fakat biz böyle hepimiz şeyiz, acaba Covid miyim falan diye.
Ne olur ne olmaz.
Aynen, ne olur ne olmaz diye test yaptırdık. E, hepimiz yaptırdık zaten. Test negatif. Ama ben böyle bayağı hasta ve hasta görünümlü. Zaten havalimanında böyle durdurabilirler. Hey hanımefendi <laughs> sizi bir teste sokalım falan diyebilirler diye korktum açıkçası. Öyle şimdi e, birazcık o yüzden sesim böyle şey gibi. Osman Deren. <laughs> Birazcık kalından kalın. <laughs> Birazcık kalından kalından çıkıyor. Her zaman alışık olduğun Deren sesi değil. Neyse. Sabah sabah, sabah kaç saat? <laughs> Beş buçuk falan şu an herhalde. Öyle şimdi bir şeyler yiyeceğiz, bir şeyler içeceğiz.
Beş kırk dört.
Ondan sonra da uçağımıza bineceğiz zaten. Öyle. Hadi görüşürüz. Ay bundan sonra kamerayı açtığımda büyük ihtimalle
Biz burada değiliz.
Paris'te olmuş olacağız. O yüzden haydi görüşürüz. İyi yolculuklar bize. Paris'e girmeden bir tane form dolduruyoruz. Ee, o formu şimdi İrem tüm titizliğiyle hazırladı. Hepimize verdi. Anlatıyor burada.
Şunlar yap.
Formu da göstereyim. Göster bakayım Ege formu. Burada işte hani şey diyor. Herhangi bir rahatsızlık, grip, hastalık olmadığı falan. Geçirmedim.
Çaktırma, çak, çaktırma, çak.
Ondan sonra böyle bunu girerken veriyorsun. Başka neyimiz var İrem?
Var bende kart.
Başka giriş şeyimiz, aşı kartımız, Covid testimiz.
İrem resmen an- annemiz gibi her şeyi. Aşı kartını aldın mı Ege?
Covid testimiz.
Tamam, Covid testimizi de aldık. Hepsi.
Şimdi girebiliriz.
Tamam, artık, artık gidebiliriz. Artık hazırız. Normalde öyle aşırı vitamin falan kullanan bir insan değilimdir ama böyle kırık hissettiğim için eczaneye gittim. Dedim ki ne gerekiyorsa alayım. Sonra eczacım da dedi ki uçağa binmeden önce herkese getiririm yani.
Ah!
Al sana.
<laughs> Alamıyorum.
Bayrak.
Teşekkür ederiz.
Ama bunu şey yaptıktan sonra bir süre yarım saat falan bir şey içmeyeceksin. Uçakta bir şey içmeyeceksin yani. Geldik şimdi aşılılar olarak sol tarafa sıraya geçtik. Öyle.
Biz iki sene önce galiba tekrar Paris'e iş için. O zaman fuara geldik.
İki sene önce.
Hani iki sene önce falan.
Fuara, fuara geldik.
Ona geldiğimizde şey çok erken geldik. Uçağa bineceğiz, uyuyacağız. Bunu planlıyoruz. Uçağa geldik. Ablam dedi, aa hadi ben yatıyorum. İnince görüşürüz. Tamam dedim. Ablam uyudu.
Bu arada ben uçağa biner binmez uyuyakalırım yani.
Ee, iki saat geçti. Ablam uyandı. Ama burada gerçekten iki saat biz orada durduk yani.
Ya inanmıyorum.
Ondan sonra ablamın e, gel, aa gelmedik mi dedim. Yo biz kalkmadık ki. <laughs> Bu yüzden ablam bir iki saat daha uyudu falan.
Çok iyi olmuş şu an.
Bu, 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 bu bir kere daha olmuştu. Bir keresinde de denize giderken yine öyle.
Geldik mi?
Uçağa biner binmez uyumuştum. O zaman uyudum, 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 uyudum. <laughs> Böyle kalktım. O zaman diyorum ki kesin geldik. Sonra bir baktım o uçakta isyan çıkmış. Herkes ne zaman kalkacak bu uçak? <laughs>
Peki sizin bütün bunlar olurken uyumanız?
Ay sonra da şey uçağı e, boşalttılar. Bizi herkesi tekrardan e, şeye geri almışlardı. Salona geri almışlardı falan. Ben gayet uykumu aldım falan. Sonra zaten uçak iptal olmuştu. Ben eve geri dönmüştüm. Sonra Denizli'ye başka gün gitmiştim falan. Öyle, <laughs> bu da öyle bir anı yani. Ay bu arada burnum tıkalı, kulaklarım tıkalı.
Ablam gazi oldu şu an.
Geldik, Şanzelize'deyiz. Şanzelize'yi biliyorsundur belki, şöyle bir çekeyim. Ama Şanzelize'nin en önemli simgelerinden bir tanesi de Zafer Takı'ydı. Aslında bu gelişimize hep böyle güzel tesadüfler denk geliyor gibi oldu. Bu bir sanat eseri olarak geçiyor şu anda bu yapılan kaplama. yirmi beş bin metrekarelik bir e, plastik kumaşla kaplanmış Zafer Takı. Ve e, bunu da yapan kişi, aslında hayalini kuran kişi Bulgar bir sanatçı. Adını şu an <laughs> söyleyemiyorum ama yani siz araştırıp bakabilirsiniz. Ve e, kendisine en büyük hayallerinden bir tanesi bu. seksen dört yaşında da hayatını kaybediyor. Daha önce de eşine de bahsetmiş olduğu ve Paris'te de çeşitli otoritelerle de görüşüp hani bu projeyi gerçekleştirme hayalini aktardığından dolayı sonrasında bu sene de bu gerçekleştirilmiş oluyor. Bence çok da tatlış ve bana birazcık da hani Covid döneminin o hani hepimiz kapandık ya sanki ona da benzettim yani açıkçası ama dışarıdan da gerçekten çok da güzel gözüküyor. Böyle. Bizim için de farklılık oldu. Çünkü buraya çok fazla kez geliyorduk. <laughs> Hatta bir keresinde şey bir anımız vardı. Şu meydanın etrafında bir yaya geçidi, bir ışık falan hiçbir şey yok. Geldim. Biz bir keresinde büyük bir cesaretle e, biz buradan karşıya geçeriz ya diyerek böyle bayağı bir katlediliyorduk <laughs> neredeyse. Alt geçitlerden geçiyorsunuz falan. Çok büyük bir meydan. Zaten böyle sekiz dokuz tane falan ana caddenin kesişimi aslında burası. Tam oldu, tam kaç tane olduğunu bilmiyorum gerçekten, ona bakarım. Böyle geldik, havalimanından geldik. E, yemek rezervasyonumuz vardı. Koştur koştur. Otele gittik, üstümüzü değiştirdik. Yemek rezervasyonuna gitmeye çalıştık ama kaçırdığımız için almadılar bizi. Sonrasında ne yaptık? Sephora'ya gittik. Sephora'yı bir alt üst ettik. Sephora'dan almak istediğimiz her şeyleri aldık. Poşet poşet minilerine tabii ki de alabildiğimiz kadar. Çünkü biz birazcık da hem trendleri takip etmek hem ne gibi ürünler var onları takip edebilmek için e, genelde yeni çıkmış ürünlerin birçoğunu alıyoruz. Bir kısmını göstereceğim zaten ya da Türkiye'de olan olmayan, benim işte kullanmak istediğim, sadece kendimizde değil işte fason üretimlerde de ürün önerisi olarak sunabileceğimiz ürünleri alıyoruz. Biz de Ar GE'de inceliyoruz. Onları aldık. Sonrasında Disney Store'a gittim. Taneme böyle prenses kıyafetleri, kostümleri falan filan aldım. O sırada kızlar da böyle gezindiler. Şimdi akşam yemeğine gideceğiz. Birazdan otele gidip tekrardan üstümüzü değiştireceğiz. Wow.
Bence bu gayet güzel olacak. Benimkisi geldi. Hmm. Ah, merci. Bu arada yağmurlu gösteriyordu şansımıza. Gerçekten hava çok güzel. Bir arada bir kere çiseledi falan. Onun dışında gayet çok güneşli ve güzel. Böyle bize tatlı bir kaçamak oldu demek istemiyorum. Çok böyle şey gibi oldu. Aha, akşam yemeğini Paris'e gidiyormuşuz gibi oldu ama gerçekten de öyle yani. Akşam yemeğimizi yedikten sonra yarın uçağımız var. Döneceğiz tekrardan. Yani o kadar gündüz değil tabii, akşam uçağını aldık ama en azından yani buraya gelme amacımız sadece bir tane akşam yemeğinde önemli bir bağlantıyla sürpriz olsun. Yani sürpriz değil söyleyemem. Giz, gizli olsun. Ee, bir akşam yemeği. Ondan sonrasında yani kozmedimize çok büyük katkı sağlayacak aslında bir akşam yemeği olacağını temenni ediyorum. Öyle söyleyeyim. Şimdi kapatayım, elim yandı. Kremimi yiyeceğim. Şimdi akşam yemeğimizi yedik. Çok da güzel geçti. Çok da keyifli geçti. Böyle birazdan çekeceğim. Ama tabii böyle ne konuştuğumuzla ilgili bir şey söyleyemiyorum. Ama burası çok tatlış bir yer. Kong diye bir restorana geldik. Ee, Sex and the City'yi eğer aranızda izleyenler varsa eminim burayı görmüşsünüzdür, biliyorsunuzdur. Sarah Jessica Parker buraya geldiğinde, Paris'e geldiğinde buraya gelmişti. Böyle daha hava kararmadan çok daha güzeldi ama şimdi hava karardı, birazcık daha kapalı kapalı olmuş. Şöyle göstereceğim. Böyle burası böyle bir tamamen şöyle misafirimiz de gözüktü. <laughs> Böyle. It was a very great dinner for us.
It was a very good dinner for everybody, I think.
Yes, I hope you enjoyed also. Thank you for that. Böyle çok da fazla detaylara girmeden ama güzel bir görüşmeydi bizim için. Öyle, hadi kapatıyorum. Şimdi ay şu bir günlük <laughs> Paris turumuzda gitmediğimiz Paris semti kalmadı herhalde.
Ay.
Şimdi Ege doymadığı için Five Guys zamanı. Bu arada aşı yaptırmadıysan hiçbir yere giremiyorsun gibi bir şey var. Ne yiyeceksiniz kızlar?
Ben Little Cheeseburger yiyeceğim.
Niye Lidl ya?
Little olsun. Ben çok yedim yemekte.
Ben, ben de Lidl. Akşam akşam. Sen kıyamam çünkü aç kaldım.
Petit fry.
Ya gece gece şimdi olacak iş mi?
Gerçekten bir ben yokum galiba. Ya girdik. Gerçekten. Plain diyor bir de. Aynen kesin sadedir.
Gerçekten her şeyi koydu içine. Biz sade istedikçe adam içinde mantar bile var şu an yani. Mantar. Şu patatesten alalım. Patatesi saldır.
Tuz ister misiniz patatese?
Aynen öyle.
Evet lütfen. Ya o kadar çok seviyorum ki. Böyle buranın metrosu falan çok tatlış. Devam.
Bu nerenin parası hiçbir fikrim yok.
<laughs> Onu vermeseydi.
Yok çünkü ayırt ettim onu. Başkaca bir şey yazıyor <laughs> yani.
Şimdi bugün gezme günü. Öyle. Bugün otelde kahvaltımızı ettik. Şimdi öyle. Gidiyoruz. Bir yerde bir şeyler içeceğiz.
Ay çok bir şarkıcıya benziyor.
Öyle. Tanemi falan gider bakarım. sekiz nerede?
Düz düz.
Biz gerçekten şeyiz böyle hani turist olduğumuz daha fazla belli ediyor. <laughs> sekiz nerede falan diye. Şimdi operaya gidiyoruz. Opera.
Buradan buradan buradan.
Burada. Burada. Buradan buradan. Burası opera diyor ama. Gel bu, bu yöne gideceğiz. Şimdi burası da opera binası. Gideceğimiz restoran. Buraya çok yakın. Hadi gelin kızlar. Çarpılmadan, yaya geçidinden.
Avrupa abi.
Aynen. İstersen beş dakika burada olurum bile
Tabii ya yere yatarım.
Gidelim.
Ama sıcak.
Şansımıza hava çok güzel. Çünkü normalde yağmurlu gösteriyordu. Yani dün yağmurluydu. Bugün aslında yağmur olmayacaktı zaten ama öyle güzel hava. Çünkü yarından sonra bayağı yağmurlar falan filan olacak. Öyle gösteriyor. O yüzden biz de dönmeden gayet güzel havanın keyfini çıkartmış olacağız. Bu arada ben bir keresinde, ya burası bence Paris'te en fazla hırsızlığın görüldüğü yer. Çünkü burası çok daha turistik bir alan olduğu için ben de burada cüzdanını çaldırmış kazazedelerden bir tanesiyim. Hatta Paris'e gelir gelmez uçaktan indiğimde otobüste geldim. Burada iniyorsunuz otobüste. Ve iner inmez bir baktım çantam açık. Sonrasında baktım ki tüm param falan her şey çalınmıştı. Öyle kredi kartlarıyla fuar için gelmiştim tek başıma. O zaman idare etmiştim. Ha, geldik. Burası da Coco. Restoranımız burası. Ay çok tatlış gözüküyor.
Demin İrem'e anlatıyorduk. Ee, enteresan, başımızdan geçen yine enteresan bir olay diye. Ondan sonra dedim ki bir dakika açalım kamerayı. Bunu sen de şahit ol diye. Başlıyorum şimdi. Ee, yine bir Fransa seyahatimizde biz e, böyle işte tabii kozmetik sektöründeyiz. Kozmetikle ilgili işimiz olduğu için ben de hep böyle bir Fransızcayı bir şekilde bir öğreneyim falan istiyordum. O yüzden e, bir Fransızca dil kursuna e, gitmeye karar vermiştik. Üç haftalık bir dil kursuydu ve Nice'teydi. E, Ege ile birlikte gittik ve böyle o üç hafta boyunca tüm işte Fransız Rivierası'nı. <laughs> Bu arada hala benim burnum tıkalı, hala böyle şey sesim Osman ha. <laughs> Hala Osman'ım yani. Bağımsızlık Günü kutlamaları var diye böyle bir şey söylediler okulda. Ve böyle her yer bayraklarla donatılmış. Yani böyle Cumhuriyet Bayramı falan gibi bir şey. Böyle atlı polisler falan filan vardı. Ve herkes e, sahile doğru gidiyor böyle o şenlikleri dinlemeye, izlemeye falan gidiyorlardı. Ve böyle şey deli gibi işte havai fişekler atıyorlar falan.
Herkes içiyordu.
Herkes içiyordu. Çok böyle müzikler çalıyor. Bir yandan insanlar kutlama, eğlence falan. Biz de Ege'yle gittik. Biz de böyle izliyoruz ama yapacak hiçbir şeyimiz yok. Böyle boş boş bakıyoruz. Böyle havai fişekler atılıyor böyle aa falan diyoruz. Sonra ben Ege'ye dedim ki ay dedim hani sanki hayatımızda hiç havai fişek kutlaması, hani hiç havai fişek görmemişiz gibi böyle onlara bakıyoruz yani. Hadi dedim gel gidelim ya, boş ver falan.
Ay Ege burası çok kalabalık. Hadi bir şey olur falan biz odaya dönelim dedi.
Ha. Aynen onu, sonrasında onu dedim yani. Sonra işte şey dedim, hani bu kadar kalabalıkta başımıza bir şey bir şey gelir. Bu kadar kalabalıkta iyi değil falan gibi bir şey dedim. Biz çıktık. Yurdu, yurda döndük. Ondan sonra döndük, odaya girdik. Telefon çalıyor. Herkes böyle Deren iyi misiniz? Deren ne oldu falan. Biz böyle ne oldu ya bir şey olmadı. İşte Nice'te patlama olmuş, kutlamalarda, şenliklerde falan. Biz böyle ne patlaması ya hiçbir şey olmadı falan. Ondan sonra bir bakıyoruz ki meğersem biz gittikten sonra e, bir tane artık ne denir ona e, terörist gibi bir şey e, adam kocaman bir tırla birlikte o insanların o kutlama alanına giriyor ve katliam yapıyor.
İnsanlar eziyor, geçiyor bu arada.
Herkes ölüyor falan. Ee, aynen ama yani hani tüm dünya yıkıldı falan böyle yani.
Herkes arkadaşını kurtarmaya çalışıyor. Yurtta ablam telefonla konuşuyor.
Her- Sürekli telefon çalıyor, mesaj geliyor.
O kapıyı vuruyorlar.
Herkes bizi arıyor falan böyle.
O da arkadaşın burada mı falan.
Ondan sonra aynen tabii yurt olduğu için ben bir yandan İrem'e de bakarak anlattığım için. Bir yandan yurt ortamı olduğu için tabii öğretmenler falan herkes geliyor işte e, tam mısınız siz, işte kutlamalarda olanınız var mıydı, işte arkadaşınız nerede biliyor musunuz falan. Çok korkunç bir gündü. Ondan sonra ertesi gün de on beş Temmuz. Ertesi gün işte gündüz oldu falan filan. Biz böyle şey hani artık her şey duruldu. Biz de dedik hani gidelim bakalım hani olay yerine ne olmuş falan diye. Ve tam bizim Ege ile durduğumuz yer de her yer çiçekti. Orada duran insanlar ölmüş.
Ya biz böyle hani anlık anlık bir şey yani. Hadi Ege ya boş ver, hiç mi havai fişek izlemedik dedik ve gittik yani. Hani başımıza bir şey gelir falan dedik ve gittik. Ondan sonra aynen biz tabii şeydik böyle.
Ertesi günde on beş Temmuz. Kaldık orada.
Biz on dört Temmuz biz bu olayı şey yaşarken işte herkes iyi misiniz aman işte dikkat edin çıkmayın falan filan işte biz babamlarla şey konuşuyoruz bu arada işte hani dönün atlayın gelin İstanbul'a falan böyle. Ondan sonra akşamında saat işte beş altı gibi de bu sefer WhatsApp gruplarında herkes işte köprüler kapatıldı bilmem ne. Bizdeki on beş Temmuz olayı oldu. Bu sefer babamlar da gelmeyin. <laughs> Zaten havalimanına gelemiyorsun. Şu an aslında yoktuk falan mesela yani. Hani.
Ay ama Allah korusun
Benim de
Allah korusun.
öyle.
her videomda bir Allah korusun şeyi yani. <laughs>
Pamuk acıyor.
Bu da böyle bir anıydı yani. Öyle İrem'e anlatırken açayım kamerayı dedim. Sana da anlatmış olayım dedim. Yani.
Ne hikayeler varmış sizde.
Evet hani çok böyle ucu ucuna hayat o, o kadar sihirli ki o yüzden yani hani o yüzden böyle hep şeyim. Daha anı yaşa, böyle hayatın keyfini çıkart. Yani hani bugün varsın, yarın yoksun falan yani.
Carpe diem.
Böyle tövbe.
Bir ayağımız çukurda falan.
Ay neyse tamam hadi şey yapmayalım. Nerede bizim yemeklerimize gelmedik ya önce. Bu arada şunu da göstermek istiyorum. Dezenfektanımızın Clarins olması. <laughs> Şu an tam bir Fransız aksanı.
Aksan.
Gerçekten. Buradan dönerken bence bundan alalım bir tane. Götürelim hatıra.
Olmazsa olmazımız.
Aynen. Şöyle. Ay evet bir dakika, olmazsa olmazımız İrem.
<laughs> İrem's favorite.
Geçen, <laughs> geçen videoda tereyağı sevgimizi biliyorsunuz.
<laughs>
Ekmek ama bugünkü ekmek öyle çok şey değil. Yani şu birazcık daha iyi de o baget ekmek bence en güzeli. Biz resmen İrem'le şey <laughs> tereyağı ve ekmek takıldık falan burada.
Fransız koktu burada.
Öyle şimdi birazcık aperatif bir şeyler yedikten sonra da bir alışveriş alışveriş bir şeyler yaparız. <laughs> Sonra da havalimanı ve taneme evimize kavuşmaca. Şimdi Nice anıları açılmışken bir tane daha var. Onu şimdi Ege <laughs> Ege anlatacak. Ben o sene Nice'e gittiğimde yirmi yedi yaşındaydım. Ege'de kaç? on, on sekiz yaşındaydı. Ve ben böyle hep şeydim. Ee, böyle işte üç hafta boyunca orada olduğumuz için tam böyle gezilmesi, görülmesi gereken yerler neresi falan hepsinin böyle listesini çıkartmıştım. Hepsini böyle tikleye tikleye gidiyorduk. Ve bir tane de e, bir otel vardı. Araba kiralamıştık. E, arabayla birlikte işte tüm o e, hani böyle güneyden güneyden gidiyorduk böyle çok güzel yerlere. Ve otele gittik ama Ege, bu, burasını söylemek istiyorum. Ege çok mutsuz. Böyle yani hani o, o, otel, <laughs> otel çok güzel, manzara falan her şey çok güzel.
Niye peki? Ben de ergenim yani.
Ama Ege tamamen er, ergenliğiyle tamamen mutsuz. Şimdi buradan sonrasını Ege anlatacak.
Çok güzel bir yer falan. Ben ama ergen ve mutsuzum. Oturduk ya ablamla ikimiz. İşte ablamla o ay gene şunu gene ben aç kalıyorum oralarda. <laughs> Ben hep aç kalıyorum.
Dünkü gibi.
Tuna. Ben gene ben Tuna.
Ondan sonra işte şunu ye bunu ye falan. Neyse oturuyoruz. Sonra yan masa, hayır bu tarafta kadın geçti. Ben de e, suratına bakmıyorum önce. Kadının ayağına baktım. Kadının ayağındaki dövmeler bana çok tanıdık geldi. Dövmesini
Dövmeden de tanımazsın ya.
o kadar da diyorum ben bunu bir yerden ondan sonra bir kafamı kaldırdım baktım. Ee, o zaman da Fifty Shades of Grey serisi üçüncü filmi orada çekiliyordu. Çünkü Anastasia ile mister Grey evleniyor falan. Kadının ayağındaki dövme baktım. Bizim Anastasia'ymış. <laughs> Ben böyle, ben ünlü görünce panik oluyorum. Böyle kalıyorum. <laughs> Ablam şey Ege tuvalete gitti. Kadın sonra yanımızdan geçti tuvalete gitti.
Bir de yani anlatacağım.
Ablam Ege sen de git fotoğraf çekiliyor.
Güzel miydi?
Sonu
Hayır biz bir de şeyiz.
Ya inanmıyorum.
güzeldi.
Biz bir de şeyiz. Grey nerede? <laughs> Ya bırak Anastasia'yı, Grey nerede falan modunda.
Hani ben şok. Kadını ayağından tanıdım. Ayağındaki dövme, yıldızlı bir dövmesi var. Çünkü sonra bir de girdim baktım, dövmelerine baktım Google'dan, gerçekten oydu.
Evet evet. Bu ayak kadın ayağı.
<laughs> Ay sonra ben böyleyim Ege. Bak bir de mutsuzdum. Bak ne kadar güzel yerlere getiriyorum seni falan diye böyle.
Ya.
Çok güzel bu arada.
Ben giderdim yanına.
Galiba ne diye gideceğim?
Hello.
Hayranınız.
I'm a fan of you from Turkey diye.
Ay yemek geldi.
Ay, yemeklerimiz geldi.
Keşke Grey'i de görseydim ya.
Table?
Aynen.
Ouais. Ok, the French fries. Everything is to share.
Yes.
Ah, ok. Non, attends, mais on met tout là. On met everything on the middle.
E, sığabilecek miyiz acaba? Aa bak.
Hop, et le kiri. Quel bon ça.
Yine bir sığmadık ya.
Hey, merci.
Bon appétit.
Thank you.
Bugün gene açım.
<laughs> Evet Ege, bunlardan hangisi bak? Bu Ege. <laughs> Sen bunu, sen bunu ye.
Dönünce ben gideyim tantuni kebap kendimi atıyorum. Beni anca onlar.
Yani hamburgercide bile aç kaldık, kıyamam yine.
Beni anca onlar paklar.
İşte böyle tatlış tatlış. <laughs> Biz aklımıza bir şey geldikçe yine açarız belki.
Hay artık. Hoşça kal.
Aa. Hayattaki şansım.
Nereden buldun?
Ay, böyle bir koşturmaca yok.
<laughs> İrem arkadan çıksana.
İrem. <laughs> Şimdi artık dönüş vakti. Tabii Covid sebebiyle havalimanını bayağı bir küçültmüşler. Terminalleri değiştirmişler. Biz normal bildiğimiz terminale gittik. Meğersem o değilmiş. O yüzden tüm havalimanı içinde bir ucundan diğer ucuna yürüdük. Koştur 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 uçak kaçırma korkusuyla. Ondan sonra geldik, şimdi uçaktayız. Tabii böyle çok fazla anlaşılmıyor biliyorum. O yüzden kapanışı İstanbul'a gidince çekiyor olacağım. Şimdi biz nefes alma maskelerimizi <laughs> takıp
Ben çok yoruldum.
öyle yolculuğumuza devam ediyoruz. Görüşürüz İstanbul'da. Ve geldik. Havalimanının içerisinde o kadar yürü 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 yürü. <laughs> hem hem susadık. Hal gel şu an kulaklarım tıkalı, burnum tıkalı. Yine böyle tam şey, bayağı hissetmiyorum kendimi falan bile, çok yoruldum. Ayaklarımız da öldü zaten. Kaç kaç adım atmışızdır. Baksana şeyden.
Merak ediyorum.
Sağlık mı?
Bugün bugün o kadar yürüdük ki. Kaç adım? Ah, o ne? O değil.
Ben sağlığımı sildim.
Bu sayılmaz. Ama telefon şey.
Niye ki ben?
Hayır bak cum Cuma'ya girdik ya, on beş bin dört yüz doksan yedi adım.
on beş bin dört yüz doksan yedi adım atmışız.
Çünkü şu an Cuma'yız ya.
Sen de kaç İrem?
Ben de bakayım.
Bir gün sonra, bir gün öncesinde.
Şey yap. Ben şuradan baktım.
on altı bin.
on altı bin iki yüz yirmi yedi adım.
Sen bensiz nasıl yürürsün? <laughs> Bir adımı nasıl attın?
<laughs> Sen nerede oturdun?
Hayır, niye biliyor musun?
<laughs>
Senin bir adım mesela. Bir adım ben oradan yavaş yavaş gidiyorum. İki adım. Arkadan.
İrem beni terk etmiş.
Tinti.
İrem.
Ben seni.
Biz hani yoldaştık.
Ay şimdi o kadar halimiz dermanımız yok.
Hani bu yola beraber çıktık.
Arabayı bulacağız falan fark ettiğimiz yerden. Eğer vlogumu beğendiysen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutma. Her sefer olduğu gibi bu sefer de bu vlogun altına bir hediye yorumlar arasından kaç kişiye seçeyim? üç kişiye olsun yine. üç kişiye hediye vereceğim. Bu seferki ürün şu anda bu şişik gözaltlarıma, <laughs> torbalarıma eve gidince böyle uygulayacağım. üç kişiye de Revolution serisinden göz detoks serumumuzu veriyor olacağım. Öyle. Dilerim keyif almışsındır. Hadi görüşürüz. <laughs> Ben, ben direkt gittim şu an.
Yeah.
<laughs>